Tadacaktır. Bir karikatür vardı böyle. Güya bu karikatür kabristanda çekilmiş, yazılmış. Kabristanın iç tarafındalar. Giriş kapısının arkasından bakıyorlar. Yani içten bakıyorlar giriş kapısına. Orada yazıyor ki her kişi ölümü tatmıştır. Bu okuyan da diyor ki ha, ahirette bu ayet böyle mi okunuyor? Dünya tarafından tadacaktır, ahiret tarafından tatmıştır şeklinde. Öyle. Ama bu bir gerçek. Bizi ve konumuzu ne ilgilendiriyor? Eğer sonsuzun arayışı içerisindeysek bir şeyden müminimiz de, mümin olmayanımız da, hepimiz de eminiz ki o burada değil. Belki bazı bilim adamları diyebilir ki ürkek bir biçimde şimdilik de sen ona. Hayırdır? Bak, en son İngiltere'de ölen çok zengin bir adam vardı. Aksa tufanından sonra ki İsrail dediğimiz terör devletinin en güçlü finansörlerindendi. Akıbeti ne olacak görmeden gitti. Ve onlar bile diyorlardı ki biz ölmeden bir şey olacak ve bizim hayatiyetimizi sürekli kılacaklar. Ne oldu? Gittiler. Burada hepimiz ölüyoruz. Burada sonsuz bir neticeye kavuşamıyoruz. Hep hayatta kalamıyoruz. Bu vakıa böyle. Hak, vahiy, yaratıcı. Biz ölümü takdir ettik. Nahnu kadderna beynehumul mevt ve ma nahnu bimesbuqin. Biz geçilecek değiliz diyor. Bu hükmü verdik. Dolayısıyla vahyin meydan okuması ölüm sarmalı aşılamaz şeklindedir. Cenab-ı Hak açık bir meydan okumuş ve gelmişiz modern çağa, ölüm sarmalının aşılmasından söz etmiyoruz. Birileri hayal kuruyor sadece. Dolayısıyla sonsuza dair bu ortamda bir beklenti yok. Bu ortamdaki her şey de çabucak tükeniyor. Eğer amacımızı buradan seçersek sonsuz bir beklentide olamayız. Ama yanılsamaya girebiliriz. Yani sonsuz olmadığı halde sonsuzmuş gibi bir vehim kendimizi kandırarak. Belki diyeceksiniz ki hocam biz kandırmacayla işimiz yok. Yani niye kendimizi kandıralım? Ama insanların çoğu gerçeği olmayınca yalancısına razı geliyor. Tıpkı emzik gibi. Hakikisi olmayınca bebeklikten alışmışız, yalancısına razı geliyoruz. Ve insanların çoğu bu kaynakları sınırlı minicik kürede sonsuz bir hayal görüyorlar.
Hepsi o sonsuz hayalini bu mini minnacık kısıtlı kaynakların olduğu, sana bana ikimiz kalsak bile yetmeyecek. Hazreti Habil'e ve Kabil'e yetmedi. İki kardeştiler, bir babanın oğlu, birbirine tahammül edemediler, bölüşemediler. Biri diğerinin hakkından geldi, katletti onu. Dolayısıyla biz şimdi bu kadar kalabalıkken hiçbirimize yetmez. O zaman nasıl olur da biz burada sonsuz bir düş kurabiliriz? Cenab-ı Hak diyor ki yapıyorsunuz işte. Bir yalana kendinizi kaptırıyorsunuz. Estaizu billah yahsebu enne mâlehu ahlada. Sandı ki malı onu sonsuzlaştıracak. Adam bir tane kuruyor bir fabrika, gelir güzel, hesap yapıyor, geliri topluyor. Ya bunun 10 aylık geliriyle yeni fabrikanın temeli atılır. Sonra, şimdi sonraki 10 ayda da donatılır, tesis de tamam. Bir saniye ya, bu herhalde 2 senede bir fabrikaya gidiyor bu. Ama dur, yeni fabrika yapılınca gelir de 2 katına çıkacak. Dolayısıyla her defasında daha yeni bir fabrika kurmanın zamanı da azalacak. Bu iş bana biraz hesap gerektiriyor. Ama çok hızlı bir yerlere gidiyorum. Kalkıyor, kağıt üzerinde hesap yapıyor. Bir bakmışsın şehir onun, memalik onun, gidiyor. Ve bu hayalin peşini kovalıyor. Böyle yapıyoruz. يَحْسَبُ أَنَّ مَالَهُ أَخْلَدَ. Bakıyor ki paranın ucu sonsuza doğru gidiyor. Sonsuzlaşıyorum zannediyor. Halbuki ömür dediği bileşeni olduğu yerde duruyor. Yani para sonsuzlaşsa bile ecelin önü sınırlı. Dolayısıyla nasıl bir sonsuzluk rüyası burada kurabilirsiniz? وَتَتَّخِذُونَ مَصَانِعَ لَعَلَّكُمْ تَخْلُدُونَ. Böyle fabrikalar ediniyorsunuz. Böylelikle sizler belki sonsuzlaşırsınız istiyorsunuz. Bunu istiyoruz. Bunu istiyoruz. İçimizde sonsuz kalma arzusu, sınırsız beklenti. Resulullah buyurdu ki, salat ve selam üzerine olsun. لَوْ كَانَ لِابْنِ آدَمَ وَادِيَانِ مِنْ ذَهَبٍ. Ademoğlunun iki vadi dolusu altını olsa لَابْتَغَى لَهُمَا ثَالِثًا. Üçüncüsünün peşine düşer. Üçüncüsü de olsun diye. Demek ki bizi kesecek bir limit yok. Sınırsızın ve sonsuzun peşindeyiz. Ve bu bizim en kırılgan noktamız. Yani kırılganlıklarımız, pek çok kırılganlığımız var. Ama en kırılgan olduğumuz nokta burası. Çünkü en güçlü peşine düştüğümüz şey bu. Hani derler ya, bu hayat cinsinden.